Basketbol Konuşalım'a hoş geldiniz sevgili basketbol severler. Ee, her zaman olduğu gibi çok çok önemli bir konuğum var. Furkan Aldemir'le e, beraberiz. Furkan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, katıldığın için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
E, senin kariyerini e, çok yakından tanık olmuş biri olarak son derece önemli başarılara imza attın. E, gerek milli takımda, gerek e, kulüpler düzeyinde, gerekse N B A'de e, Türk basketbolunu çok iyi temsil ettin. Bu kez aslında sevgili basketbol severler farklı bir e, konuda konuşacağız. Furkan her zaman basketbol, gene basketbolun tabii ki içinde ve en çok önemli bir rolü üstlendi çünkü Furkan. Onun e, faal basketbolculuk günlerinden farklı bir şekilde bir e, konu açacağız bugün. Furkan, e, tabii ki az önce belirttim, hani çok önemli bir kariyerden bahsediyoruz Furkan Aldemir deyince ama şimdi de Türk basketbolunda çok önemli bir rolü üstlenmiş vaziyettesin. Profesyonel e, Basketbolcular Derneği çatısı altında Türkiye'de faaliyet gösteren profesyonel basketbolcuları e, bir çatıda birleştirip haklarını ve geri kalan her şeyi e, temsil etmek, korumak e, adına bir misyon üstlendin.
Hı hı.
E, bunun da başını çekiyorsun. Senden kısaca bunun öyküsünü dinleyelim. Nasıl böyle bir ihtiyaç doğdu? Şüphesiz ki bir ihtiyaç vardı ve sen buna e, nasıl teşhis ettin ve nasıl bu rolü üstlendin?
Aslında bu ihtiyaç çok önceden beri var.
Hı hı.
Sonuçta bunun örneklerine baktığımızda N B A'de en başta bunun en güzel örneği. Daha sonra bu Euroleague'de E L P adı altında bir, e, oluşum kurularak sporcuların haklarını korumak adına bir sistem oluşturuldu. E, bu ülkemizde çok yıllar öncesinden beri ihtiyaç duyulan bir şey. E, daha önce doksanlı yıllarda, iki bin onlu yıllarda tekrardan denenmiş ama, e, bir amaca ulaşamamış. Amaca ulaşamamıştan ziyade sonunu getirememişler abilerimiz. Hani bu açıdan bizim şartlarımız şu an daha elverişli. Daha elverişli olmasının sebebi iletişim daha kolay. Sosyal medyadan daha rahat takip edebiliyorsunuz.
Hı.
Daha rahat kendinizi duyuruyorsunuz. Hani bu açıdan biz, e, hani rol üstlenmekten ziyade ön ayak oldum diyelim.
Tamam.
E, bizim, e, genç arkadaşlarımız biraz daha onlar bana güvendikleri için, e, bu oluşumun içerisinde, e, beni, e, ön ayak olmamı istediler.
Hı.
Tabii bu çerçevede biz bir, e, oluşum içerisine girdik. Yaklaşık bir on ay öncesinde aslında bunun biz ilk toplantısını yaptık. Bir, e, yaklaşık, e, on beş sporcuyla vesaire. Ondan sonra bu on beş sporcu otuz sporcu oldu. otuz sporcu da daha sonra diğer arkadaşlarımızla beraber şu an yüz on sekiz tane üyesi olan bir dernek haline geldi. E, baktığımızda şu an aslında sadece Türk sporcular var.
Hı hı.
E, ama bunun, e, sebebi farklı. Biz önümüzdeki sezon inşallah yabancı oyuncuları dahil edeceğimiz bir, e, sporcu derneği haline gelmiş olduk diyelim.
yüz on sekiz şu an faal, yani profesyonel liglerde oynayan oyunculardan bahsediyoruz veya bırakmış olanlar da var mı içinde?
Hı hı. Şöyle aslında derneğe üye olmak için, e, üç tane şu an şartımız var. Bir tanesi kurucu üye olmak.
Evet.
E, onun dışında aktif olarak Basketbol Süper Ligi'nde oynuyor olması lazım sporcunun. Onun dışında, e, bizi, e, ülkemizi, e, temsil eden, Türkiye pasaportuna sahip olup e, yurt dışında temsil eden e, sporcuları da kendi derneğimiz bünyesine alabiliyoruz. E, bu açıdan yüz on sekiz sporcu da aktif olarak Basketbol Süper Ligi'nde geçen sene oynamış oyuncular. Yani şu an için emekli sporcular tek kişi ben varım diyebilirim.
E, baktığımız zaman aslında basın toplantısında bir masanın etrafındaki e, toplanan oyuncular ligimizin marka oyuncuları, yani çok bilinen, tanınan oyuncuları.
Hı hı.
E, onları da bir araya gel- getirmek, hep beraber bir misyon üzerine yoğunlaşmak önemli bir hareket olmalı senin e, liderliğinde. O neler söylersin onunla ilgili?
Şöyle aslında benim oradaki avantajım şu oldu. Ben hepsiyle takım arkadaşlığı yaptım. Milli takımla beraber oynadım.
Tabii.
Onun dışında genç arkadaşlarımız var. Ee, bazılarıyla beraber takım arkadaşlığı yaptım. Kaptanlığını yaptığımlar da oldu. Ee, burada biz şunu gözettik aslında. Burada her ne kadar milli takım sporcuları, e, ön planda olursa diğer, e, arkadaşların da bu oluşumun ne kadar önemli olduğunu farkına varacak ve arkasından gelecektir düşüncesi içerisindeydik.
Hı hı.
Zaten yaptığımız bu ilk toplantıda da on beş sporcu da hepsi milli takım, e, sporcusuydu.
Tabii.
Daha sonra büyüyen, e, o otuz kişilik kadro da bizim için aynı şekilde milli takım sporcularıydı. Milli takım sporcuları öncülük ettiği için hem medya tarafında hem de sporcular tarafında daha güçlü gözüktük aslında. Yani onların sahip çıkması çok önemli. Çünkü ben her ne kadar böyle bir ku-, oluşumu kurmak istesem de sporcuların desteği olmadan hiçbir şekilde başarılı olamazdı bu dernek. E, hem milli takım sporcularının daha sonra diğer ligde oynayan, e, sporcuların da destek olmasıyla beraber o birliği oluşturabildik. Bizim için aslında bir basın toplantısı kendimizi tanıtmak adına hem de böyle bir biraz güç gösterisi diyebilirim.
Öyle oldu.
E, o açıdan çok değerliydi. E, oraya katılan bütün arkadaşlarımıza ben tekrardan buradan da teşekkür ediyorum.
Gerçekten önemli bir, yani daha doğrusu bir masanın etrafında toplanmış çok önemli isimler, e, kariyerin çok önemli noktalarındaki isimlerdi. Hatta geçenler dikkatimi çekti. Beşiktaş'ın e, basın toplantısına gittim ben. İmza törenini düzenlediler. Yer, Türk oyuncuların olduğu noktada ve koçun ve tabii ki Nedim Yücel'in olduğu noktada.
Hı hı.
Hani mesela Egehan'a e, Türk oyuncularla ilgili sorular soruldu. E, o da şey dedi cevap, biz zaten bununla ilgili e, faaliyetlerimiz var.
Hı hı.
Profesyonel Basketbolcular Derneği çatısı altında biz de bu tür misyonlara biraz daha büyüteç altına alacağız, görüşeceğiz dedi. Ya bu bile hani orada bir e, kariyerin üst seviyesinde yer almış, e, Anadolu Efes'te bir takımdan çıkıp çok büyük bir camiaya gelmiş bir oyuncunun basın toplantısına dahi bunun açılması, konunun bu parantez içinde e, ilgileniliyor olması veyahut bu parantez içinde değerlendiriliyor olması bence çok önemli.
Hı hı.
Ben orada çok önemsedim mesela oradaki o cevabını Egehan'ın.
O bizi birazcık aslında birlik olduğumuzu gösteriyor.
Kesin.
Çünkü her sporcunun bu derneğe sahip çıkması lazım. Çünkü dernek buradaki bütün profesyonel sporcuların kendi derneği. Yani aslında hepsi başkanı ve hepsi üyesi.
Hı hı.
Ee, bu bir çatı altında amacımız sporcuları korumak. Ama bunun içerisinde tabii, e, Türk sporcuları, yerli sporcuları gözettiğimiz yerler olacak, yabancı sporcu, sporcuları gözettiğimiz yerler olacak. Amacımız Türkiye basketbolunun gelişimi olduğu için hem kulüpler bazında hem de milli takım bazında burada beraber bir birlik çatı, çatısı altında e, elimizden ne geliyorsa biz onu yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Burada en başta dediğim gibi hem, e, buradaki arkadaşlarımızın yaptığı gibi orada birlik olduğumuzu hem medyada hem de diğer mecralarda göstermiş olmak.
Dernek çatısı altı dedik. Dernek sonuçta bir tüzel bir kuruluş ve bir önemli bir çerçeve. Ee, bunun dışında bunun işte işleyişi vesairesi oluyor. Çok da kolay olmasa gerek. Bürokratik vesaire onları da şey yapıyorsunuz. Şimdi baktığınız zaman e, bu size bir misyon da yüklüyor. Şimdi adım adım ilk senede veyahut da senin kafanda veya da işte, işte arkadaşlarınla birlikte e, bir araya geldiğinizdeki de yaptığınız değerlendirmelerde e, öne çıkan maddeler ne oldu? Mesela ilk birkaç senede bu konunun üzerine gidelim ve e, eğer biz bu konuyu olumlu anlamda çözersek ve fark yaratırsak bu kez daha fazla e, bir popüler, daha doğrusu daha fazla bir e, ne diyeyim, o güç demek istemiyorum ama daha bir fonksiyonelite e, yaratırız ve yarat- fonksiyonelite yaratırsak da bu iş artık daha da büyür, büyür ve e, köklenir, daha da güçlenir. Göze baktığınız konular nelerdir?
Aslında şöyle, bizim bir yol haritamız var. Bu yol haritasını biz sağlıklı bir şekilde kurmak istedik.
Hı hı.
Dernek kurarken e, tüzüğü çok dikkatli kurmaya çalıştık. Bununla ilgili avukatımız Salim Baki Bey ile beraber çok ciddi çalıştık. Yani uzun bir e, süre bunun üzerine durduk. E, onunla birlikte aslında bizim ilk amacımız e, oyuncuların çalışma koşullarını e, daha geniş kapsamlı bir şekilde belirlemekti. Bunun işte ELPA'da örneği var Euroleague'de. E, oyuncularla ve kulüplerle anlaşılan bir sözleşmede oyuncuların ve kulüplerin yükümlülükleri olarak bir madde madde hazırlanmış sözleşme var.
Hı hı.
Biz buna benzer bir şey yapmak istedik ama bizim tüzüklerimiz buna izin vermiyor ve biz federasyonla biz herhangi bir sözleşme imzalayamıyoruz bakanlık tarafından yönetildiği için. Ee, o açıdan bizim bunu biraz daha böyle federasyonla iletişim içerisinde kalarak ve kulüplerle iletişim içerisinde kalarak iyi niyet çerçevesinde bunu e, işte federasyonun kendi e, tüzüğünde ve koyabilecekleri maddelerle nasıl işleriz diye düşündük. Lakin biz kurulduğumuz dönemde tam bu yabancı kuralı işte konuşmaları, işte dedikoduları vesaire çıktığı için biz birazcık şey gibi gözüktük.
Hı hı.
Sanki yabancı kuralına e, tepki göstermek amacıyla kurulmuş bir dernek olarak gözüktük.
Hı hı.
Lakin doksan dokuz ay önce baktığımızda böyle bir gündemimiz de yoktu. E, bizim ilk amacımız dediğim gibi oyuncuların çalışma koşullarını belirlemek. Bunu şu an belki Basketbol Süper Ligi aşamasında yapmak. Ama bunu daha sağlıklı bir hale getirerek ve düzgün bir temel altına kurarak daha sonra diğer lig erkek liglerini de buna dahil ederek bütün profesyonel basketbolcuların hem haklarını korumak istiyoruz, hem çalışma koşullarını belirlemek istiyoruz. Hem de aslında derneğimizi bir basket olarak marka, marka haline getirerek onlara gelir sağlamak istiyoruz.
Hı hı.
İnşallah yol haritamız dahilinde hedeflerimiz bunlar.
Ee, e, şimdi peki Basketbol Federasyonu'ndaki size olan tutum nasıl oldu? Onların reaksiyonu nasıl oldu? Bir konuda çok şanslısınız bana göre çünkü Basketbol Federasyonu Başkanı ülke basketbolunu yetiştiren en önemli profesyonel isim.
Hı hı. Hı hı.
Başkan vekili ona keza ve devamında yine Hüseyin Beşok, yani Sayın Hidayet Türkoğlu, Sayın Ömer Onan, Hüseyin Beşok ve pek çok isim orada sizin aslında Çok rahat empati kuracağınız isimler.
Hı hı.
Onların reaksiyonu nasıl oldu?
Zaten bizim yani çok büyük avantajımız aslında bu. Hidayet abiyle, işte başkanımız Hidayet Bey'le, Ömer abiyle, Hüseyin abiyle biz zaten iletişim içerisindeydik. Hatta ilk e, Melih Mahmutoğlu ve Burhan'la beraber başkanı ziyarete gittik ve buradaki niyetimizi anlattık.
Hı hı.
Onların da önerilerini aldık. Çünkü e, yani başkanımız N B A'de oynamış ve aslında N B A'deki Oyuncular Birliği'nin bütün e, şartlarını ve oluşumlarını bilen biri. Onun bize vereceği e, öneriler de çok önemliydi. Yani biz baktığımızda bağımsız bir derneğiz ama hem kulüplerle hem de federasyonla iletişim içerisinde olup en doğrusunu yapmaya çalışan bir dernek olarak kendimizi tanımlıyorum aslında. Baktığımızda hani biraz daha bu sendika gibi gözüktüğünde hep şey hani yani isyan etme, haklarımızı arıyoruz, biz haklarımızı koruyoruz, direkt böyle farklı bir algı oluşabiliyor ama biz kendimizi birazcık şöyle tanımlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hani sporcuların e, kulüplerle ve diğer makamlarla yaşayabileceği sıkıntılarda e, kullanabileceği arabulucu bir iletişim yolu.
Hı hı.
Biz kendimizi bu şekilde tanımlayarak aslında çözüm yollarını hem federasyon hem kulüplerle sağlıklı iletişim içerisinde ilerletmekte. Ee, sağ olsun federasyonumuz da bu konuda bize e, yani destek olduğunu belirtiyor. Hani biz bağımsız bir kuruluş olduğumuz için açıktan böyle resmi olarak herhangi bir imzaladığımız bir şey yok.
Tabii.
Ama onlar da e, sporcuları korumak, basketbolu geliştirmek açısından, açısından bizim e, onlara sunacağımız projeleri, önerileri dinleyeceğini düşünüyorum.
İleriki fazlarda bu şöyle bir güzellik ortaya çıkartabilir. Hem e, spor pazarlaması açısından, e, basketbolun orada alacağı pay açısından hem de oyuncuların e, nezdinde çok önemli bir şey olabilir. Örneğin bir firma, bir marka basketbolda anılmak istediğinde ve oradaki oyuncularla anılmak istendiğinde, öyle uygun görüldüğünde e, çok ne yapacağını bilmiyor olabilir.
Hı hı.
Ama bunu, bu çatı altında böyle bir kimliğin içerisinde size başvurduğu takdirde hem onlara ulaşması çok kolay olacak hem de sizin o ulaşmak istedikleri oyuncunun haklarını koruması açısından veyahut da ona bir fayda sağlamak açısından e, çok büyük bir kolaylık olacak aslında.
Hı hı.
Arada çok ciddi bir arabulucu.
Hı hı.
E,
Bu konuda aslında gönüllü olup böyle derneğe yardımcı olmak isteyen çok e, arkadaşlarımız oluyor. Bununla ilgili mailler de alıyoruz tabii ama şu an öyle bir ihtiyacımız yok. Bunun dışında dediğiniz gibi hem e, firmaların sporcularla ve e, basketbol tarafında iletişim kurmak istediğinde bizle de iletişim geçtiklerini görüyoruz. Bununla birlikte hani biz firmalarla işbirliği içerisine de gireceğiz.
hı hı.
Hani şu an bizim için aslında off sezon ama bu süreçte biz e, oyuncuların avantajına olabilecek e, ayrıcalıkları sağlamak adına o firmalarla da görüşüyoruz. Her açısı, açıdan hem pazarlama açısından hem diğer açılardan aslında hem oyuncuların hem de basketbolun e, yani katkısına olacak birçok e, fayda var. Biz de bunları gözetiyoruz.
Ee, şöyle de çok önemli bir nokta var. Hem N B A'de forma giyin, oradaki atmosferi çok yakından biliyorsun. Ee, hem de Euroleague'de. Ee, şimdi sonuçta eğer E, bir örnek, bir modelleme alacaksınız. Bu iki organizasyon son derece önemli.
Hı hı.
Dünya tarihine bu konuda geçmiş isimler, e, organizasyonlar. E, mesela EuroLeague'deki düzeyde e, hangi noktaları benzeştirdiniz, hangi noktalarda özdeşleştirdiniz organizasyonu ve oradan neler alabileceksiniz? Çünkü EuroLeague'de şu, hani N B A tamam, hani sonuçta yetmişli yıllardan seksenli yıllardan itibaren gelen ve David Stern gibi dünyanın en büyük vizyonuna sahip olan isimlerden bir tanesinin önderliğinde ortaya çıkmış bir şey. Tamam, onu bir kenara koyalım.
Hı hı.
Belki zaman alacak ama EuroLeague e, Oyuncular Birliği çok çok eski değil. Mesela o çok iyi bir e, yol haritası olabilir size, değil mi?
Hı hı.
Baktığınız zaman yanlış mı düşünüyorum?
Yok, kesinlikle öyle. Zaten, eee, şöyle, EuroLeague Oyuncular Birliği'nin ilk kurulduğu sene Darüşşafaka'yı temsilen ben toplantıya gitmiştim.
Hı hı.
Oradaki, eee, oyuncular da daha kurulmadan önce ilk t- toplantısını yapmıştık biz zaten. Aslında baktığımızda EuroLeague de N B A Oyuncular Birliği'ni aslında, oradaki Oyuncular Birliği'ni birazcık örnek aldı.
Tabii.
Bizim için, eee, buradaki hani basketbol tarzı olarak baktığımızda, yani Avrupa'daki basketbol bize daha uygun olduğu için bizim örnek alabileceğimiz aslında tüzük ve dernek de, eee, buradaki E L P A'ydı. Biz aslında onları, eee, bazı yönlerden örnek almaya çalıştık ama Türkiye'deki tüzükler tam olarak izin vermediği için biz aynı şartlarda bir, eee, olanak sunamıyoruz yani sporcularımıza.
Tabii. Hı hı.
Ama ona benzer biz elimizden ne gele-, ne gelebilir, hani ne fayda sağlayabiliriz, hatta onların üstüne biz neler koyabiliriz diye bunu gözeterek bir tüzük hazırladık. E, amacımız, e, hem Amerika'daki hem Avrupa'daki Oyuncular Birliği gibi oyuncuların haklarını korumak, oyuncuların mağduriyet yaşadığı durumlarda çözüm bulmak, çözüm üretmek.
Hı hı.
O açıdan baktığımızda oradan alabileceğimiz her maddeyi, her, e, böyle bize fayda sağlayacak maddeyi kendi tüzüğümüze işledik diyebilirim.
Mesela belki çok fazla kamuoyuna çıkmıyor. Böyle dünden bugüne de siyahla beyaz gibi, günle gece gibi büyük bir farklılıklar olmadı ama yine de çok önemli işler yaptılar. Mesela ne bileyim, oyuncuların antrenman saatlerinden, oyuncuların e, günde yaptıkları antrenman miktarlarından tut da işte oyuncu sözleşmelerindeki bazı noktalarda kulüplere caydırıcı, e, oyuncuları koruyucu belirli çerçeveleri aslında çizdiler veya çizmeye başladılar aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
EuroLeague nezdinden bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ben gördüm hani.
Onların yaptığı bir sözleşme var kulüplerle. Aslında, e, EuroLeague Oyuncular Birliği ile beraber bir sözleşme imzalıyor ve bu sözleşmeye kulüpler de uymak zorunda kalıyor ve onların da çok uzun imzalı bir sözleşme var.
Hı hı. Hı hı.
Bizim sporcuların federasyon nezdinde imzaladığı tek tip bir sözleşme var. Bu sözleşmenin dışında özel sözleşme yapıyorlar. Hani özel sözleşmeye bu maddeleri koyabilirsin ama bu genel kapsayıcı bir sözleşme olmaz. O açıdan biz, e, EuroLeague'in aslında o yaptığı şeyi yapmak istedik.
Hı hı.
Hatta bununla ilgili yedi sekiz tane camia kulübüyle direkt bizzat gidip genel menajerleriyle de görüştük. Onlara da bu isteklerimizi sunduk. Hani karşı çıkan bir kulüp olmadı. Yalnız şu, e, dediğim gibi tüzük tarafında biz ve bu federasyonun imzalayacağımız sözleşme tarafında istediğimiz sonucu alamadık. Çünkü dediğim gibi ülkemizdeki şu an kurallar, hukuk kuralları buna müsait değil.
Hı hı.
Hani biz sporcular olarak toplu iş sözleşmesi yapamadığımız için sendika tarzı bir de oluşum oluşturamadığımızdan dolayı şu an, e, biz iyi niyet çerçevesinde federasyona sunduğumuz bu, e, ihtiyaçlarımızı belki federasyonun yönetmelik tarafına değiştirebileceği maddelerle oyunculara katkı olarak sağlayabiliriz. Zaten, e, benim de ilk başta istediğim bu antrenman saatleri, işte, e, ne bileyim, yani her ne kadar biz hoşumuza gitmese de ceza antrenmanı diye bir şey var.
Hı hı.
Bu oyuncuların aslında burada istediğimiz şey sağlıklarını gözetmek.
Tabii.
Çünkü çok ciddi bir, e, tempoda özellikle EuroLeague oyuncuları şimdi bir de, e, işte bu FIBA'nın sezon içinde koyduğu aralıklardaki maçlar vesaire çok ciddi bir, e, oyuncu kendi efor sarf ediyor.
Fikstür var.
Bu efor altında çok ciddi sakatlanmalara sebep oluyor. Yani baktığımızda sporcu hep burada yalnız kalan taraf oluyor. Çünkü sakatlandığında sadece sporcu kendisi ve ailesiyle beraber kalıyor. E, maalesef hani, e, diğer sporcular destek olmak isteseler de bir yere kadar olabiliyorlar. O açıdan sözleşmenin sizi koruduğu kadar. Ama biz istiyoruz ki burada mağduriyet yaşayan sporcu aynı zamanda biz de onlara dernek olarak katkı sağlayabilelim.
Hı hı.
Önceden koyduğumuz kurallarla bu sakatlıkların önüne geçelim. Amacımız tamamen hem sporcunun sağlığını korumak, hem sporcunun sağlığını koruyarak, e, takımların da ve milli takımın başarısını arttırmak. Hani bunlar da işte çalış-, çalışma koşullarıyla falan vesaire gelecektir diye düşünüyorum.
Doğru. Ama yavaş yavaş da oluyor gibi yani. Mesela dediğin noktada belirli şekilde yol alındı.
Hı hı.
Siz de ama tabii şey, şöyle yanılıyorsam beni düzelt. Ee, aslında bir iş, iş işveren ve işçi e, ilişkisi içerisinde değil mi sözleşmeler? Oyuncular ve kulüpler düzeyinde. Ya,
Toplu iş sözleşmesi değil ama genel borçlar üzerinden bir, e, işveren ve, e, yani çalışan ilişkisi tarzında bir sözleşmemiz var. Daha çok bu dediğim gibi yani federasyon nezdinde tek tip bir sözleşme var.
hı hı.
Ona uyuyoruz. Onun dışında oyuncular kendileri özel sözleşme yapıyorlar.
Hı hı.
Daha çok kendi haklarını orada koruyorlar ama bu tabii genel kapsayıcı olmadığı için bunu her oyuncu yapamıyor. Her oyuncu yapamadığı için de bazı mağduriyetler yaşanabiliyor.
Genel kapsayıcı derken?
Yani bütün oyuncuların özel sözleşmeleri aynı olmuyor.
Hı.
Bazıları, e, farklı maddeler koyarken bazıları o maddeleri aynı şekilde kulüple beraber anlaşamıyorlar. O açıdan baktığımızda o, e, genel bir kapsamda bir sözleşme yapabilsek, E L P A gibi bütün oyuncuları koruyan sistem olarak hazırlayabilsek çok güzel olacak.
Hı hı.
Ama bunu da yapmak için şu anki, e, durumumuz, yani dernek olarak bunu yapamıyoruz maalesef. Öyle bir sözleşme imzalamıyoruz federasyonla.
Onda da sana çok iş düşüyor sabırla.
İşte orada bir çalışmalarla artık iletişim içerisinde.
Ee,
Ya bunlar da ben hani hem kulüplerle hem federasyonla kurulacak bir iyi niyet ilişkisi çerçevesinde bu maddelerin ben düzenleneceğini düşünüyorum. İnşallah bunu hukuki düzeyde de bir ilerleme kaydederiz.
Yani sonuçta senin de için de çok büyük şans. Tamam, senin jenerasyondaki oyuncuların bir kısmı oynuyor. E ama sen de dediğin gibi hani sezon başlayınca biliyorsun hani çok büyük bir e, yoğunluğun içine giriyorsunuz.
Hı hı.
Onlar gene şey, e, o yoğunluğa girdiğinde sen o noktada tekrar misyonu ele alıp biraz daha üzerine gidip e, mesaini harcayabileceksin. Bence Türk basketbolunda çok büyük şans Furkan.
Ya o konu elhamdülillah oradaki hani vaktimi gerçekten harcamak istiyorum onlara. Ya en azından sporcu tarafına katkı sağlamak istiyorum. Çünkü gerek sporcu olarak yaşadığım, e, normal sezonun içerisinde ve profesyonel hayatım, kariyerim boyunca yaşadığım sıkıntıları en azından, e, ne kadar dokunabilirsem, ne kadar düzeltebilirsem benim için aslında o kadar bir mutluluk sebebidir. Belki baktığımızda şu an hani ilk iki sene, ilk üç sene baktığımızda çok böyle istediğimiz yerlere gelemeyeceğiz ama, e, inanın bu iki binli jenerasyonların, onların üstlerindeki jenerasyonların aslında çok daha faydasını sağlayabilecek bir dernek oluşumu olacak bu.
Hı hı.
Birisinin bir yerden başlaması gerekiyordu. Biz, e, şu an en büyük avantajlarımızdan bir tanesi işte federasyonda bizi daha önce anlayabilecek Basketbolcu olan e, abilerimizin olması, onların da desteğiyle beraber bu oluşumu daha hızlı bir şekilde, daha e, erken jenerasyonlara katkı sağlayabilecek bir şekilde hale getirmek. E, İnşallah amacımız bu. Bu doğrultuda çalışmaya devam edeceğiz.
Furkan'cığım, sana ve arkadaşlarına başarılar diliyorum. Özellikle Profesyonel Profesyonel Basketbolcular Derneği çatısı altında senin emeklerine, hatta daha da ileri götüreyim, daha önce kurulmuş, daha doğrusu daha önce bu denemeyi yapmış, girişimleri yapmış iki, iki örnek de var. Onlarınla birlikte aynı yola girip de bunu tekrar çok önemli bir noktaya taşımak da önemli. Çok önemli bir yerden başladın e, sen ve arkadaşların. E, Nasıl Türkiye Basketbol Antrenörleri Derneği çok önemli bir fonksiyonu var şu anda, önemli bir konumlandırması. Onlar da çok kolay gelmediler oraya. Sen de ilerleyen zamanlarda sen ve arkadaşların da Türk basketbolu adına. E, Çünkü bizim bu oyunun e, şüphesiz ki elbette ki antrenörler, yayıncı kuruluş, federasyonlar vesaireler, onlar tamam çok önemli ama bu oyunun bir aktörü var, baş aktörleri, onlar da oyuncular.
Hı hı. O açıdan kesinlikle hem o açıdan e, şunu da söylemek gerek, hem arkadaşlarımızın desteği var.
Ben buna katılıyorum her zaman.
Onun dışında bizim arka planda da çalışan çok değerli arkadaşlarımız var, medya ekibimiz var.
Hı hı.
Onun dışında iletişim sorumlumuz var. Hepsi çok ciddi bir çaba sarf etti. Onun dışında şahsen benim bu yoğunluğum altında eşim Betül bile bana bazı konularda sabrederek çok büyük bir aslında kahrımı çekti diyebilirim. Ee, ama onun dışında dediğim gibi yani bütün arkadaşlarımızın desteğiyle beraber biz bu hale geldik. Eğer bu birlik bu şekilde kalacaksa hepsinin desteği çok önemli.
Hı hı.
Ee, az önce söylediğin şey bizim derneğimiz için çok da değerli. Hani herhangi bir basın mensubunun gidip bir sporcuya Türk oyuncularla ilgili ne olacağına dair bir soru sorması karşısında bizim arkadaşlarımızdan bir tanesi bizim derneğimizin ismini belirtmesi bizim için çok değerli.
Hı hı.
O açıdan e, bakarsak e, bu birliği kurduğumuz takdirde bu dernek amacına ulaşacaktır. E, o açıdan ben şu zamana kadar destek veren ve bundan sonra destek olacak tüm arkadaşlarıma tekrardan teşekkür ediyorum diyebilirim.
Furkan Aldemir, seni şöyle anons ediyorum. Profesyonel Basketbolcular Derneği Başkanı Furkan Aldemir olarak.
Teşekkür ederim.
Ee, bu da önemli bir şey benim adıma. Önemli bir yayın oldu. Ee, senin dediğim gibi kariyerine çok tanık oldum. Her noktasında çok büyük bir kariyerdi.
Hı hı.
Ee, bu aşamada e, formanı çıkartıp böyle bir misyon üstlenmen çok kıymetli. Sana başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim davetiniz için. Çok sağ olun.
Sevgili basketbol severler, bu haftalık bu kadar. Hoşça kalın.